Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Türk donanmasına güç verecek insansız sistemlerin kritik bileşenlerinin yerli olarak üretimi amacıyla yeni anlaşmalar yapılmaya devam etmekte. TÜMOSAN ile Ares Tersanesi, ULAQ silahlı insansız deniz aracının ana tahrik sisteminde kullanılacak yerli dizel marin motorların tedariki konusundaki sözleşme için görüşmelerine başlamıştır. Söz konusu işbirliği Kamuyu Aydınlatma Platformu tarafından bugün yazılı olarak duyuruldu. Duyuruda Ares Tersanecilik Sanayi ve Ticaret AŞ ile TÜMOSAN Motor ve Traktör Sanayi AŞ arasında ULAQ serisi silahlı insansız deniz araçları projesi kapsamında inşa edilen, ULAQ SİDA'ya entegre edilecek prototip yerli dizel marin motorlarının tedariki konusunda sözleşme görüşmelerine başlanmıştır ifadelerine yer verilmiştir. Anlaşma ile ULAQ'ın mevcut ithal motorlarına benzer şekilde 450 HP sınıfı motor geliştirilmesi amaçlanıyor. Anlaşma belirlendiği gibi giderse yerli dizel marin motorların ilk prototipinin bu yıl hazır olacağı iddia edilmektedir. Siz de en güncel haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.